Solcudur Salim abi. Eski solcu.
Sağımı solumu şaşırdım. Ne solcusu? İçiyorum evet. Biraz da çok içiyorum son günlerde. Hiçbir mazeretim yok. Bile bile içiyorum. Siz olsanız içmez misiniz?
Ben böyle bir tane video kam- kamera aldım. Herkesi çekiyorum. Salim'in dükkana gittim. Dedim ki seni de çekeyim mi? Bana diyor ki çekeceğin de ne olacak? Dedim yarına kalır. Ne yarın? Ne yarın ne, ne yarın dedi.
Dışarıya çıkmıyorum artık. Sağlıksız bir şey. Ama içim kaldırmıyor.
O dükkanla bütünleşmiş. Böyle tezgahın başında oturuyor. Karşısında bir tane şey var. Böyle şişman Çinli heykeli var. Düşünen Çinli adam heykeli. Ama kadar oturuyor düşünüyor. Ne düşünür?
İnsan gençken bu memleketin sahibi kim? Bu pisliklerin arkasında kimler var? Kimdir bu rezaletin müsebbibi bilmez. Eğer bu memleketin sahibi kimdir bilmezsen için rahat eder. Rahat rahat dolaşırsın. Cinayetlerinizi gördüm. Gördüm de bir şey yapabildim mi? Hiçbir şey yapamadım. Gidecek yerim de yok. Onun için hiç dışarı çıkmıyorum. Her şeye uzaktan bakmak yetiyor. Anlayacağımı anladım. Bu sizin dünyanız. Madem o kadar çok istiyorsunuz, alın hepsi sizin olsun.